Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yeri göğü ve arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, alimlere, şehitlere, abidlere ve üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, videomuzun konusu Allah Celle Şanuhu'nun Kur'an'da seksen dokuz yerde ey iman edenler diye seslenerek biz müminlere emretmiş olduğu veya yasaklamış olduğu bazı fiil ve hareketlerimize düzen vermiş olduğu ayetlerin altmış dokuzuncusu olan Hucurat Suresi birinci ayetindeyiz. Bu ayeti celilede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi ittakullah innallâhe semi'un alim. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bu ayeti celilede de Allah Celle Şanuhu yine Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah'tan korkun. Muhakkak ki Allah işitendir ve bilendir. Bir önceki nidada yine Allah Celle Şanuhu ya eyyühellezine amenu etiullâhe ve etiur rasule ve la tubtilu a'malekum demişti. Yine Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve amellerinizi boşa çıkarmayın diye buyurmuştu. Biz anlıyoruz ki iman edenler olarak, ey iman edenler olarak biz anlıyoruz ki Allah'a itaat etmek ve Resulüne itaat etmek mutlaka ve mutlaka birinci ve ikinci şartımızdır. Yani Allah'a itaat ve Resulüne itaat kayıtsız şartsız.
Mutlaka itaat edilmesi lazım. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bazı yerler vardır ki Allah Celle Şanuhu Ya eyyühellezine amenu eti'ullâhe ve eti'ur rasûle ve ulil emri minkum diye söylüyor. İşte Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin derken Allah'a ve Resulüne itaat kayıtsız ve şartsız, ancak emir sahiplerine itaat ise sizden olması kaydı vardır. İbn Kesir Hucurat Suresi birinci ayeti tefsir ederken orada Hazreti Muaz'ın hadisinden misal getiriyor. Ahmed İbni Hanbel'in, Tirmizi'nin ve İbn Mace'nin rivayet ettiği bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ı Yemen'e vali olarak gönderiyor ve göndermeden önce de ona birkaç soru soruyor ve cevabını alıyor. İşin ehli bilir, Hazreti Muaz hadisi dediğimiz zaman aklımıza hemen bu hadis gelir. Bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz radıyallahu anhu'ya soruyor. Diyor ki sen Yemen'e gidiyorsun, bir olaylarla karşılaşırsan halkın arasında nasıl hükmedersin? Hazreti Muaz Allah'ın kitabıyla hükmederim ya Resulallah diyor. Allah Resulü tek devam ediyor sorusuna. Ya Allah'ın kitabında bulamazsan o zaman Allah'ın Resulü'nün hükmüyle hükmederim. Yani Allah'ın Resulüne göre hüküm veririm diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Ya orada da bulamazsan o zaman da diyor ki ben kendi reyime göre hükmederim ve işi boş bırakmam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ın bu sözleri üzerine onun sırtını sıvazlıyor ve Allah'ın Resulü'nü onun Resulüne muvaffak kıldığı için hamdü senalar olsun diyor. Yani Hazreti Muaz'ın Kur'an'a, sünnete ve Kur'an'a, sünnete bulamadıktan sonra kendi reyine göre içtihad ederim demesini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu olaydan, bu konuşmadan, onun bu söylemlerinden hoşnut oluyor. Bize düşen burada kısadan hisse ise sahabenin La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi derken bir meseleyle karşılaştığı zaman önce Kur'an'a göre, sonra Resulullah'a göre, oradan bulamazlarsa kendi reylerine göre hareket ettiklerini anlıyoruz. Veyahut da şöyle diyor alimler, müfessirler, yaptığımız bir işte Allah ve Resulünü hakem tayin ettiğimiz takdirde sonuç olarak biz Allah'ın ve Resulünün önüne geçmemiş oluruz. Yani Kur'an ve sünnet dururken kendi görüşümüzü öne sürmemiş oluruz. Bunun en güzel örneğini yine Nisa suresi elli dokuzuncu ayette biraz önce bir bölümünü okumuştum. Ya eyyühellezine amenu eti'ullâhe ve eti'ur rasûle ve ulil emri minkum fe in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve rasulih ila ahiri ayet. Bu ayeti celilede de anlıyoruz ki insanoğlunun karşılaşabileceği bütün sorunlara cevap Kur'an'da mevcuttur. Nasıl mevcuttur? Allah Celle Şanuhu bu ayeti celilede buyuruyor ki, o ayeti inşallah onunla ilgili de bir video yapacağım. Nisa elli dokuz. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Buraya kadar bu konumuzu ilgilendirmiyor. Bundan sonra herhangi bir şeyde ihtilafa düşerseniz فَاِنْ تَنَزَعَتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Herhangi bir şeyde ihtilafa düşerseniz onu Allah'a ve Resulüne götürün. İşte Allah'a ve Resulüne götürme nasıl oluyor? Herhangi bir şeyde ihtilafa düştüğümüzde çözümünü Kur'an'da ve sünnette bulacağımızı anlamış oluyoruz. Bu ayetle ilişkilendirdiğimiz takdirde herhangi bir meselede başımıza gelebilecek bir olayda öncelikle Allah ve Resulüne danışırsak, Allah ve Resulünü göz önünde bulundurursak onların önüne geçmemiş oluyoruz. Eğer ki böyle yapmazsak Allah'tan korkmamış oluyoruz. Mefhum muhalefe kuralına göre. İttakullah innallâhe semi'un alim. Allah'tan korkun, muhakkak ki o işitendir ve bilendir. Allah'tan korkun ne demek? Yani Allah'ın ve Resulünün önüne geçerseniz Allah'tan korkmamış olursunuz. Allah'tan korkuyorsanız Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Evet, inşallah videolarımız devam edecek. Bu seksen dokuz yerde Allah Celle Şanuhu'nun Ya eyyühellezine amenu nidasıyla başlayan ayetlerin ikincisi de yine hemen Hucurat Suresi ikinci ayet. İnşallah en yakın zamanda onunla ilgili de bir video yaparım. Mevlam Teala ve Tekaddes Hazretleri hakkı hak olarak anlayıp haka yapışmayı, batılı da batıl olarak anlayıp batıldan kaçmayı bizlere nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil